Bayram namazı kılındıktan sonra kurbanlar kesiliyor. Sonra imamın namazı abdestsiz kıldırdığı anlaşılsa, yanlışlık oldu, unutma durumu var. Namaz abdestsiz kılındı. Peki bu durumda hem namaz hem kurban iade edilir mi? Tekrar kesilmesi gerekir mi? Feteva-i Hindiye'de sadece namaz iade edilir ama kurban iade edilmez deniyor. Peki baktığımız zaman eğer şehirlerde kurban kesiliyorsa ne yapmalı? Evet, kurban fecirle beraber vacip oluyor kişiye. Yani sabah namazının vakti girince. Ama şartı ne? İmamla beraber o namazı kılmak. Namazdan sonra ancak kurban kesilebilirdi. Fakat burada namaz kılındı. İmamın abdestsiz kıldırdığı anlaşıldı. Şimdi baktığınız zaman tekrar o kurban da iade edilmeli. Fakat tebyin ve hakaikte bu insanlar çok zor olduğundan, İslam da her şeyi kolaylaştırdığından dolayı sadece namaz iade edilir ama kurban iade edilmez. Allah Teala inşallah kurbanları böyle bir durum olsa bile kabul etmiştir diyor fukahamız kardeşlerim.